Bu yaşananlar affedilemez. Durumun ciddiyetinin ve doğuracağı sonuçlarının farkındayım. Şahit olduğunuz manzara için hepinizden özür dilerim.
Şaka mı bu? Bu şaka mı?
Anlayamadım yani. Özür dilemenin nesi şaka olabilir?
Mevzu bahis burada benim evladım. Onun namusu, şerefi, genç kızlık onuru. Böyle içten bir kuru özürle bu işten sıyrılabileceğini mi düşünüyorsun? Neyse, bu iş fazla uzadı. Anladığım kadarıyla Yeliz'i hepiniz sahipsiz sandınız. Aliye de yanılttı beni. Düzgün sahip çıkılmamış kızıma. Ama artık ben varım. Kızımın hakkını size yedirmem. Bir an önce nikah hazırlıkları başlasın. Emre ve Yeliz Yıldırım nikahıyla evlenecekler. Emre?
Çok haklısınız Feryal Hanım. İçiniz rahat olsun. Biz gerekli hazırlıklara hemen başlarız.
İşte bu kadar. Umarım dediğiniz gibi olur Nurten Hanım. Bu manzara bir an önce tatlıya bağlanır. Kız tarafı olarak yapmamız gereken bir şey olursa haber verirsiniz.
Feryal'cim, ben ailemizi temsilen buradayım.
Görüşmek üzere. Yeliz, gel benimle.
Bunu senden hiç beklemezdim Emre. Beni nasıl zor bir duruma soktuğunun farkında mısın? Nerede kaldı o dilinden düşürmediğin aile değerleri?
Aliye Hanım, olan olmuş. Uzatmanın lüzumu yok. Gereken neyse yapacağız. Siz dinlenin isterseniz. Ben yeğenimle konuşurum.
Bunlar son emir vermelerin Nurten Hanım. Hele şu nikah bir olsun.
Halacığım ben anlayamıyorum yani biz... Biz nasıl bu hale geldik?
Emreciğim, senin özel hayatının detaylarını irdelemek niyetinde değilim. Sonuçta sen genç ve sağlıklı bir erkeksin.
Halacığım onunla ne alakası var? Ya böyle bir şey mümkün değil. Ve ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Biz Yeliz'le böyle bir şey yaşamış olamayız. Ben böyle bir şey yapmam, yapamam.
Niye bu kadar sıkıntı ettiğini anlamıyorum. Zaten evleneceksiniz. Yaşananlar aranızda kalsaydı daha uygun olurdu. Feryal kısmen haklı duruma düşüyor tabii bu durumda. Ama ne olursa olsun bu iki kişilik bir konu. Biraz fazla tepki veriyorlar. Bunun senin üzerinde manevi bir yüke dönüşmesine izin verme oğlum.
Hala ben bak... İnan ben gerçekten ne olduğunu anlayamıyorum. Yani benim o Yeliz'in odasında...
Bunları düşünme şimdi. Suçlamayı bırak kendine. Ne yaşandıysa iki kişi arasında yaşandı. Sonuçlarını da sorumluluğunu da ikiniz alacaksınız. Senin üzerine düşen nikahı bir an önce yapmak. Hadi toparla artık kendini. Nikah işlemlerini halletmen lazım. Ben çalışma odasındayım. Ferit imzalamamız gereken evraklar getirmişti. Bekliyoruz seni de.
Tamam geliyorum.